Çetin Ünsalan. on altı Nisan iki bin yirmi beş, para analiz nokta com. Yazı başlığı: Türkiye rekora koşuyor. Tasarruf yılı olarak ilan edilen iki bin yirmi dört senesinin sonuçlarını hatırlayalım. Hani vatandaşın mecali kalmadığı için ekonomi yönetiminin kamuda tasarruf açıkladığı, sonra meselenin memur servislerine indiği dönemi. Nasıl tamamladık geçen yılı? Cumhuriyet tarihlerinin rekorlarını kırarak. Ortalama bir virgül iki trilyon Türk lirası faiz öderken, bize maliyetini yıllık bazda bir virgül dokuz trilyon Türk lirası olarak açıkladılar. Yine tasarruf ederek, bütçe açığında da bir rekora imza attık. Tam iki virgül bir trilyon Türk lirası. Sonra bununla ilgili her türlü gerekçe üretildi. Ama tatminkar değildi. Tasarruf yılında rekorların neden kırıldığı açıklanmadığı gibi, kuru sabit tutmak adına da ne kadarlık Türk lirası maliyeti gelecek yıllara öteledik onu da bilmiyoruz. Eş zamanlı olarak emekli yılı da ilan edilen ve emeklinin yılın sonunu açlık sınırının çok altında on iki bin beş yüz Türk lirası ile tamamladığı, sonra da yüzde on bir ile on beş arasında zam verilerek on dört bin beş yüz T L'ye yaşamaya mahkum edildiği seneden bahsediyorum. Şu an ülkede açlık sınırı ortalamada yirmi dört bin T L'nin üzerinde seyrediyor. Bu arada bu rekorları nasıl kırdık? Çünkü olayın boyutu şimdi hatırlatacağım bilgiyle daha anlamlı ve ürkütücü boyuta geliyor. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre iki bin yirmi dört yılında vergi gelirlerini yüzde altmış iki arttırdık. Düşünsenize, vergi gelirlerinizi arttırarak daha çok faiz öder ve daha büyük bütçe açığı verir hale dönüştürülen bir ekonomi. Gerçekten işi boyutuyla düşündüğünüzde tam bir başarı hikayesi olarak nitelendirilebilir. Hadi bunu yaşadık. Peki iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğindeki performans ne? Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın Mart ayı bütçe sonuçlarına yönelik yaptığı açıklamaya göre rakam korkunç boyuta ulaştı. İlk çeyrekte, yani yılın ilk üç ayında yedi yüz on virgül sekiz milyar Türk lirası açık verdik. Üstelik ortada ne bir seçim vardı, ne verilen yüksek maaşlar, ne de bir afet maliyeti. Kimsenin inandırıcı bulmadığı enflasyon oranı kadar bile zam verilmeyen, hedef enflasyon üzerinden maaşları arttırılan ve böylece yılın başında bir anlamda peşin vergi kesilen yurttaşlarla, hacimsiz bir ekonomiyle bu açık nasıl ortaya çıktı? Yaklaşık yedi yüz on bir milyar Türk lirası, belki rakam olarak size anlamlı gelmemiş olabilir. Ama bunu ilk çeyrekte verilen açık olarak düşündüğünüzde, kaba bir hesapla bu senede üç trilyon T L'ye yaklaşan bir bütçe açığı ile karşı karşıya kalacağımız gözüküyor. Hadi aylar bazında farklılık gösterse, iki virgül beş trilyon T L'den aşağı düşmez. Yine açlık sınırının altında yaşayan bir vatandaş gerçeği, yine sürekli arttırılan vergiler, sosyal yaşama dair yapılan kısıntılar ama artan bir bütçe açığı. Sizce de bu rakamın kendisinden daha ürkütücü bir durum değil mi? Peki bunu rakam olarak açıklayan Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek'in her fırsatta sosyal medyasından ileti paylaşmak yerine, kamuoyunun önüne çıkıp bunun izahını yapması gerekmez mi? Anlaşılan o ki, zamların, vergilerin sonu gelmeyecek. Satın alma gücü de erimeye devam edecek. Çetin Ünsalan'ın Türkiye rekora koşuyor yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.